Merhaba sevgili gençler, bu videomuzda kazanım elli ikinin sorularını çözüyoruz. Şimdi öğretmen notumuza bakalım. Herhangi bir dörtgenin kenar orta noktaları bir, bir paralel kenarın köşeleridir. Şimdi herhangi bir dörtgenin bakın kenarlarının orta noktalarını birleştirdiğimizde oluşan dörtgen bir paralel kenardır diyor. Yani bunlar bir paralel kenardır. Şimdi burada A C uzunluğu yirmi birim olarak verilmiş. B D uzunluğu on dört. A C'den hareket ederek H G'yi bulabiliriz. H G nedir? A C D üçgeninin orta noktasıdır. Bakın H de orta nokta, G de. O zaman orta tabandan dolayı H G uzunluğu A C yirmi olduğuna göre on gelir. Özellikten dolayı biliyoruz ki burası da on olur. Karşılıklı kenarlar çünkü birbirine eşit paralel kenar olduğu için. B D uzunluğuna on dört birim demiş. E burası on dört ise bakın C D B üçgeninde G F orta taban olur, yedi gelir. E paralel kenar oluşuyordu. Burası da yedi oldu. Şimdi bakın sarıyla taradığım paralel kenarın çevresi. Kenar uzunlukları ne? ona yedi. O zaman iki tane ona yedi vardır. Yani kenarları topladığımızda iki çarpı ona yedi olur. on artı yedi. Bu da nedir? otuz dört santimetredir. A, E F G H paralel kenarının çevresi yirmi dört santim olduğuna göre diyor. A C artı B D. Şimdi bunun bir paralel kenar olduğunu biliyoruz. Buraya A, buraya A diyelim. E, az önceki sorudaki gibi bakın E F B A C'de orta taban. Yani şu A C uzunluğuna ne diyebiliriz? iki A. Geldik şimdi B F G'ye. Bu bir paralel kenar olduğuna göre F G ile E H paraleldir ve birbirine eşittir. B olur. B D uzunluğu ise bakın şu H, H E orta taban olduğuna göre B D uzunluğu iki B olacak. Orta tabanın iki katı. Ee, ne verilmiş bize? E F G H'ın çevresi verilmiş. E, çevresi neyden oluşuyor? A B, A B yani iki A artı iki B neymiş? yirmi dört. A C artı B D. A C uzunluğu iki B, B D uzunluğu iki A. Bu toplam isteniyor. E gidip bunu yerine yazarsak iki B artı iki A yirmi dört santim olarak gelmiş oldu gençler. Ve böylelikle kazanım elli ikiyi bitirdik. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.